Şimdi senin parmağını ayarlayalım mı? Ha, oldu gibi sanki. Tamam.
Çok güzel aldım.
Akıllı çocuk.
İlle gerçekten kız çocuğu kadar süper zeka ya.
Sen kendin dilimledin, sana ikram edeceğim şimdi.
Kuzey Irak'ta Pençe Kilit Operasyonu'nda şehit olan Yusuf Ataş şehidimizin erdemli vasiyetini yerine getiriyoruz. Emine Sena Demirel kardeşimizin tüm ihtiyaçlarını en iyi şekilde, en güzel şekilde yerine getireceğiz. Şehitlerimizin vasiyeti bizim için emir niteliğindedir.
Abi benim vasiyetim, bak hayatta en çok istediğim şey kanka. Harbi çok istiyorum. Bir tane kız çocuğu istiyorum, tamam mı? Böyle küçük bir kız çocuğum olsun. Hatta diyordum evlenmezsen falan. Aynen. <laughs> Evlenmezsen falan hani eğer kabul ederlerse istiyorum diye falan diye. Neyse. Kanka gerçekten eğer ölürsem biriniz veya anlaşın bir şekilde bir tane lösemi çocuk, tamam mı? Kız çocuğu olsun ama. Kusura bakmayın erkekler. Kız çocuğu olsun kanka, şey yapın. Bütün masraflarını karşılayın, tamam mı? Hayatı boyunca okulunu falan bütün her şeyini karşılayın bak. Benim vasiyetim bu.